Birinci soruda what do you think about tekno müzik? Tekno müzik hakkında ne düşünüyorsun? I never listened to it. Asla hiç dinlemedim. I always have a headache after listening to it. Her dinlediğimde bir baş ağrısıyla karşılaşıyorum demiş. Which of the following cannot complete the sentence? Hangisi e, boşluğu dolduramaz diyor. To me it's terrible. Yani sevmediğini belli etmiş, kötü demiş. In my opinion it's awful, berbat. I think it is unbearable, dayanılmaz demiş. I think it makes me cheerful. Beni neşelendiriyor. Tabii ki bu yanlış cevap. Which of the following does Samuel not ask to Brad? Samuel'ın Brad'e sormadığı ne var diyor. What do you always do in the evenings after dinner? Akşam yemekten sonra akşamları ne yaparsın diyor. I always do my homework. Ev ödevimi yaparım her zaman diyor. How often do you bilmem ne? Twice a week. How often do you ne yaparsın? Play computer olmaz. Go to the art course değil. Meet your friends değil. Homework işte bu. Read the conversation and answer the question. Soruyu okuyun ve cevap verin. Could you tell her to call me back please? Bana e, Mark demiş ki could you tell her to call me back? Bana geri dönmesini söyleyebilir misin demiş. Tom, okay I will ne diyebiliriz? Connect you, pick up olmaz. Take a memo, communicate for. Ne diyebiliriz? Connect you for her. Hayır, bu olmaz. Sonradan pick up olmaz. Communicate iletişime geçeceğim. Take a memo, not alacağım. Not alacak, sonra da geri dönüş yapacak. A şıkkı. Look at the picture and choose the correct option for the picture. Doğru cevabı resme göre işaretleyin. Squeeze the lemon. Limonu sıkın ve over the salad. Ha, limonu squeeze the lemon over the salad. Salatanın üzerine limon sıkın. Cevabımız A şıkkı. Who could you be Kayra's best friend? Hangisi Kayra'nın en yakın arkadaşı olabilir? Bir bakalım. Being generous has a great importance in a friendship. Cömert olmak bir arkadaşlıkta en önemli şeylerden biridir demiş. Bu olabilir. Being selfish, cimrilik, hayır. Being unreliable, güvenilmezlik, hayır. Dürüst olmamak, hayır, bu da değil. Bir cevabımız A şıkkı. Which matching is wrong? Hangi eşleşme yanlıştır? Boiled potatoes. Evet. Patatesleri kaynatmış, pişirmiş. Fried, kızartmış. Steak, steak et içeren bir ürün olduğu için. Lentil soup, sup çorba. Bu da değil. Cevabımız C şıkkı. Read the dialogue and answer the question. Soruyu okuyun ve cevap verin. What is your favorite food? En sevdiğin favori yiyeceğin ne? I like roasted chicken. Haşlanmış tavuk severim. With fried potatoes. Yanında da kızartılmış patatesli. I sometimes eat boiled chicken. Bazen haşlanmışı severim. With a green salad. Green salad, yeşil salatayla. Salatayı çıkardım, tavuğu çıkardım, patatesi çıkardım. Balıktan bahsetmiş mi? Hayır, cevabımız D şıkkı. Look at the pictures and answer the question. According to the pictures, resimlere göre which of the following steps does not match any of the pictures? Hangisiyle eşleşmez demiş. Pour some oil into the salad. Salataya bakalım. Heh, tamam, bunu çıkarttık hemen. Ee, slice the tomatoes. Slice the tomatoes. Tomato'yu gördüm. Bunu da çıkarttım. Peel the potatoes. Potato'yu da çıkarttım. Chop the carrots. Carrot neydi? Havuç. D şıkkı. Read the speech bubble and answer the question. Speech bubble'ını okuyun ve soruya cevap verin. Which of the following tools does Mary need? Neye ihtiyacı var Mary'nin? Hi, I'm Mary. I'm a chief assistant at a big hotel. My chief wants me to grate carrots. Carrots neydi? Havuç. Havuç for salad. Salata için havuç istiyorlar. Hangisiyle onu e, hangisi havuca yönelik? Şöyle bir hızlıca baktığımızda zaten çıkarttım, çıkarttım, çıkarttım. Gel buraya A şıkkı.
on birinci soruda I want to have a steak for dinner. Can you cook it for me mom please? Koymamış buraya. Anneden istiyoruz. Please koyalım. Of course, tabii ki demiş. Sam ne demiş? About twenty minutes. Ha, demek ki ne kadar süreceğini sormuş. What are the ingredients? İçerik, muhteviyat değil. Can you give me the recipe? Bana tarifini verir misin? Değil. How often do you eat? Ne sıklıkla yersin? Bu da değil. How long does it take? Ne kadar alır? How long süre? To cook it. Pişirmek ne kadar alır? D şıkkı. on ikinci soruda choose the best one. En iyisini, en iyi cevabı seçin. I like classical music. Ha, bakalım. What kind of music do you like? Güzel. What kind of books? Geç. Books geç. Movies geç. Cevap A şıkkı. Which matching is false? Hangi eşleşme yanlıştır? Backup. Evet. Support doğru. Rely on güvenmek. Count on güvenmek. Trust, supportive. Dürüst, destekleyici. Bu olmayabilir. Relaxed, laid back olabilir. Cevabımız C şıkkı. on dördüncü soruda a minute bekleyin diyor muhtemelen. I'll connect you. Sizi bağlayacağım. Ne diyeyim? Pick up olmaz. Hang out olmaz. Hold on a minute olur. Hang up kapat demek, bu da olmaz. B şıkkı. on beşinci soruda Hi girls, how about chatting online tonight? Bugün bu akşam online'da, internette buluşalım mı yani? İnternette chat yapalım mı? Sorry, üzgünüm, but I don't like chatting online. İnternetten görüşmeyi sevmiyorum diyor. I prefer to chatting on the net. Bu ne demiş? Burada yine gelecek. Choose the best one to fill the blank. I prefer calling olabilir. Aramayı olabilir. Writing letter sanmıyorum. Face to face olabilir. Texting belki. Chatting on the net. I love hugging and seeing you. Sarılmayı ve seni görmeyi, o zaman face to face, yüz yüze istiyor. Cevabımız C şıkkı. Which on altıncı soruda which matching is wrong? Hangi eşleşme yanlıştır? Support destek, backup destek. Lie, liar. Yalan ve yalancı. Bu da doğru. Depend on, rely on. Depend on bağlı demek. Rely on güvenilir, güvenmek falan demek. Selfish, bencil, self-centered, ben merkezli. Bu da doğru, cevabımız C şıkkı. on yedinci soruya baktığımızda choose the best one. I go cycling once a week. Haftada bir kere bisiklet sürmeye giderim. How often'la başlayacak. Burada var, burada var. Do you go cycling? Horse'u çıkarttım. Cevap B şıkkı. on sekizinci soruda which one is a kitchen tool? Hangisi mutfak aletidir demiş. Apron, mash, grate, boil. Apron. Cevabımız A şıkkı. on dokuzuncu soruda who says something bad about? Kim kötü bir şey söylüyor diyor. I know he always backs me up. Her zaman benim arkamda durduğunu bilirim. Güzel bir şey söylemiş. We really get on well with each others. Bu da güzel bir şey söylemiş. I can never count on him. Asla ona güvenemem. He never shares my secrets with other people. Asla benim sırlarımı başkalarıyla paylaşmaz. Bu da güzel bir şey söylemiş. Tom gel buraya. Neredesin? Denizli. Mushrooms, garlics and carrots are. Bunlar nedir? Mantar. Mushrooms, garlics and carrots are nedir? Bakalım. Tools, alet, ingredients. Ha, içerik olabilir. İçeriğinde bunlar var. A şıkkı.